Boş yapma çay yap diyorsun yani.
Hayır hayır, ben üst düzey bir yetkiliyim. Kugel.
Mesleğin ne?
Yönetim üyesiyim.
I could drop ties in this bitch.
Bakın tek isteğim sarı çizgiye geçmeniz.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al.
Kendi armorüme nereden giriyorum ya? Bak var ya, şu an var ya sefaletin dibindeyiz ya. Hayır.
Sizi koruyayım ben de.
Sen bizi koruyamazsın, sen komutçusun.
Clothes smelling like trees sticking my.
Sarı çizgiye geçin. Bu kadar. Hatta maviye geçin.
I'm not complaining. I just don't understand.
Bana da yaklaşmayın öyle. Sinsi sinsi. Tamam.
Sinsi sinsi yaklaşanlar bir 31 yazsın. Sayımızı bilen.
Bakın. Şimdi komutçu benim ya.
Benim de oynadığım bir oyun var. LOL. Orada ben Morgana'ya biraz şeyim. Hoşuma gidiyor karı. <laughs> Yani.
Lan kuş mu öttü lan, ne oldu?
Mavi çizgiye geçin. Bilmek altın kural mavi çizgi.
İşte bir gün gene böyle komut veriyorum. Böyle armor'a bir girdim. Armor'da obez obez adamlar. Dedim ne oluyor ya?
Toplu biliyorum ben abi. <laughs> Sana oldu.
İzledin mi videoyu? Hadi bakalım sen de yeni video yarat bakalım, ne yapacaksın?
Valla bir yapamadığım için video konusu olacak gibi. Üzerime doğru geliyorsun, beni geriyorsun. Armory'den silah çalmaya çalışıyorlar. Terbiyesizler.
Sizler mi? Lan sen halkımıza, sana oy verenlere, seni ağa yapanlara.
<laughs> Kafese geçin.
Oha Soldier God, üstündeki bu Sigma Boy kozmetiği nereden aldın?
SkyRegion yılbaşı çekilişine katıldım ve oradan bana bu havlu üper düper kozmetikler çıktı.
Ne dedi, ne dedi? Obez adam dedi, obez adam. Obez adam? Capo capo cappuccino assassin. Ne dedi, ne dedi? Şişko adam dedi. <laughs> Şişko adam. Arkadaşlar yanımdaki adam öldü la. <laughs>
Ne diyorsun oğlum, sen de ölmedin mi?
Ben vatanım için öldüm. Sen vatanın için öldün mü?
Ya sus, TF2 Cumhuriyeti'ni ihanet etti sen herkesi.
Cumhuriyet mi? Biz faşizmle yönetiyoruz bro. Ne faşizmi kardeşim? Hani ko**tik?
1071'den beri komut verenler 1, 1071'den beri komut dinleyenler 2 yazsın.
Biz 1071'den önce de bu topraklarda.
Yeme bizi, nerede buradaydın? Allah Allah, Asya'da at sürüyordun sen. Adama bak.
Ne? Cahil bir adamsın, komut ver hadi. Çok.
Komut mu böyle işlerle böyle? <laughs>
Ballerina cappuccino. Çayımı bombardelo krokodilolu isterim.
Hop, kapıyı açtım. Hadi bakalım geçin siz, gidin çocuklar. Yastık ne yapıyorsun lan? <laughs> Ay obez kardeşler, ne yapıyorsunuz lan burada? Bak ne yapacağım şimdi. Hop obezite ha. Oğlum sizde can olabilir, bende de top var, top.
Devlet adamı.
Anne. Hala. <laughs> İyi misin? Oho.
Devlet adamı benim devlete zorbalıyor.
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan.
Obez adam git, vurmayacağım. Şişko, kilolu, hayvanator, öküz adam.
Şimdi işin rengi değişti hocam, kusuruma bakma.
Kilolu adam bir gitmedin. Ya şuna bak ya, kurbanlık danaya mı giriyorsun?
Kral bir tane koruma alak mı?
Kafamıza göre alamıyoruz ki. Bakın 3 tane falan boş iş, futbolda top oynayalım gelin. Gel bakalım kafana şimdi top atacağım. Vuramadık. Aa öldü, gel. Aa, hop hop. Aa, lan ölmedi ölmedi. Dur atma hoca, atma. Aa öyle atamazsın işte. Öyle atam. Oha obez fazla vurdu ha. Öl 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 öl. Ha ne oldu? Ha böyle öleceksin. Böyle öleceksin. Ha böyle ölürsün işte. Lan. İnsanlar beni sevmiyor, benden nefret ediyor, benden iğreniyorlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Arkadaşlar ben yeni yıla video editleyerek girdim. Sizin yeni yıl hediyeniz benden size video. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz de bana yeni yıl hediyesi atmak isterseniz videonun açıklamasında Steam takas linkim bulunuyor. Görüşürüz.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük, hevesten vazgeçe kadar.